Burada üstadım bir örnek vereceğim. Perde ne için kullanılır? Mesela Arapçası perdenin sitar değil mi?
Evet, evet. Örtü.
Sitar ne demek? Örten demek. Yani görünmesin diye.
Örten demek. Tabii.
Perde görünmemeyi sağlamak içindir. Geldiğimiz noktayı örneklendirmek için söylüyorum. Düşünebiliyor musunuz? Perdem görülsün diye fotoğraflıyor bir insan bunu.
<laughs> Doğru.
Yeni perdemize bakar mısın diyor. Yani perde görünmemek içindir. Gerçekten de öyle. Yani akşam kapatıyorsun. Hatta gündüz bile kapatıyorsun.
Tabii. İçeri görür müsün içerisi?
Görülmesin evim diye. O görülsün diye reklam yapıyorsun. Onu ışıklandırıyorsun.
Reklam yapıyorsun.
Bu geldiğimiz noktanın aklımızdan kopuk tavırlarla oluştuğunu gösteriyor. Yani ortada hadi diyelim dini hassasiyeti yok bir neslin diyelim.
Evet, evet.
Ya akıl var, mantık var. Perde görülmesin diyedir, görülsün diye ışıklandırıyorsun onu sen.
Işıklandırıyorsun.
Yani reklamını yapıyorsun.
Ya.
Meselemiz perde meselesi değil.
Tabii.
Ama oradan yola çıkarak nasıl kopup ve savrulduğumuzu anlatmaya çalışıyorum.
Gö- gösteriyor.
Savrulduk yani.
Evet.
Savrulduk. Mesela mümin kardeşlerimiz profil resmi diyorlar ya, profil resmi koyuyor. Bakıyorum mesela on yaşında çocuğuyla, kız çocuğuyla profil resmini koymuş. Hiçbir sakıncası yok. on yaşında çocuk da mahremiyet kuralları baliga bir kadın gibi değil.
Tabii. Değil tabii.
Ama ben tanıyorum, o kız evli şu anda. Onun çocukken çektirdiği resmi koymuş. Artık bu resim arşive kalkmalı.
Doğru.
Caizse bile resim arşive kalkmalı. Yani işte on senede bir bayramlarda bir hatıra, bak senin çocukluğun buydu denecek.
Buydu diye derken.
Yani birisinin hanımı olmuş bir çocuk, artık o çocuk değil yani.
Tabii.
O resim arşiv resmi, profil resmi değil.
Doğru.
Mesela bir insanın kendisine ait böyle çok güzel bir hatırası, işte askere uğurlanırkenki resmi neyse, o sürekli profil resmi olarak kullanılırsa seni yirmi dört saat hep horon yaptığın anlaşılır.
Evet.
Yani bizim profilimiz ortalama kimliğimizi göstermeli.
Doğru.
Mesela diyelim ki ben Allah korkusundan ağladım bir yerde diyelim. Yani vaki olan bir şey değil ama diyelim öyle oldu.
Estağfurullah.
Onu da birisi fotoğrafladı. E ben onu hep koyduğum zaman profil resmi bu ne anlama geliyor? E gördüğünüz zat böyle bir zattı.
E, tabii gece gündüz ağlıyor.
<laughs> Hep ağlıyor.
Maşallah.
Hayatta bir defa başına ya gelmiş ya gelmemiş. O da kim bilir karnı ağrıyordu, onun için mi ağladı? <laughs> Yani denecek bir pozisyon. Kendim için örnek veriyorum.
Estağfurullah hocam.
Ee, yani bu profil resmi olamaz.
Evet.
Ben o değilim.
Ben yirmi dört saat namazla ömrü geçen bir abid bir kimse değilim ki secdedeki bir pozisyonumu koyayım. Bu fotoğraf madem profil resmim, yani beni temsil ediyor, o niyetle konuyor oraya.
Evet.
Ben oyum demek için konuyor. O zaman ortalama bir karakterim. Her zaman bu çizgidedir denebilecek bir resmim olabilir orada.
Evet.
Bunun dışındakiler işte teşhirdir, samimi e, ama korunurken ki samimi değil. Yani tanıtım da samimi değil.
Evet.
Yani Allah-u Teala'nın rızasını ölçü alacağız. İnsanların bana bakışlarındaki benim şahsiyetimi rencide etmeyecek boyutunu esas alacağız. Yani bir fotoğraf deyip geçemem, bir slogan deyip geçemem, telefonum deyip geçemem. Artık telefonum, imza atabiliyorum telefonla, değil mi?
Her şeyi yapabiliyorsunuz.
Banka havalesi yapabiliyorum telefonla. Devlet belge olarak telefondaki mesajımı kabul ediyor. Mahkemeye verebiliyorum. Mesela telefonda bir mesaj atıyor. Evet ben sana on bin lira borçluyum diyor. Bunu mahkemeye gösteremiyor muyum ben artık? Bu adamın telefonundan bana gelmiş mesaj diyorum.
Mesaj diyorsunuz. Evet.
E demek ki hukuk oldu bu telefon.
Tabii tabii.
Niye din olmadı? Niye din olmadı? Yani hukuku bağlıyor. Beni ömrüm boyu hapishanelerde düşürecek suçların faili olarak, karine olarak, hatta istinat belge olarak, senet olarak kullanılabiliyor. Dine gelince, ahlaka gelince niye oyuncak olsun bu?
Tabii.
Asla oyuncak değil.
Değil. Yani insanın dindarlığını ciddi oranda etkiliyor ve oluşturuyor tabii.
Önce ahlakı etkiliyor, hayayı etkiliyor, şahsiyeti etkiliyor, vakur olmayı etkiliyor. Hatta ve hatta cep telefonlarımızın rengi bile bizi yansıtıyor.
Ya.
Mesela simsiyah kıyafetler içerisinde Ayşe annemize benzemek için girmiş bir hanımefendi beyaz bir telefon kullanmamalı. Haram değil, günah değil.
Ama dikkat çekiyor.
Ama o kulağa götürüldüğünde sokakta zaruri bir görüşme için yani trafik lambası gibi dikkat çekiyor.
Evet.
Mesela hanımefendiler çantaları kıyafetlerinin paraziti olmayacak renkten olmalı.
Uyum.
Böyle bir şart yok dinimizin.
Tabii.
Ama vakur ol, heybetli ol, ümmet kadını olduğunu, bu ümmetin yani senin damarların Ayşe annemize bağlı, Fatıma anamıza bağlı, şuurunda ol diyor. Haramdır ayrı bir mesele. Böyle bir hassasiyeti bir telefonda, bir çantada kullanamadın mı? Görüşmelerine bunu yansıtamadın mı? E büyük işlere de Allah önünü açmıyor senin bu sefer.
Doğru. Hocam bir de nimetleri paylaşmak, evet o, o konuda daha söylenecek çok şey var ama bir de insanlar günahını paylaşıyor üstadım. Yani günahını şahitlendiriyor. Yani bu da çok böyle ne bileyim bir
Ama şöyle bir sorun var hocam. Şimdi biraz önce e, konuştuk ya, Bir kere gaza bastın gittin mi çamurlu beton her yoldan gidiyorsun artık.
Evet.
Yani sen çünkü gitmeye karar verdin. Önüne bir çukur çıkınca hafif gazdan ayağını çekiyorsun, gene gidiyorsun. Şimdi her şeyi paylaştın mı helal, mubah. Ondan sonra haramlar ara sıra kaynıyor o arada. Mekruhlardan önce işte şahsiyet zedelemesi denecek şeyler, hafif mekruhlar, sonra ciddi mekruhlar, sonra ciddi haramlar. Ondan sonra iman gelir belki maazallah.
Allah muhafaza.
İman kaynar arada. E, nasıl kaynar? Mesela tweet diye bir, bir şey var. Onu retweet ediyorlar. Yani tasdik, tasdik ediyor.
Ben de kabul ettim, tasdik ettim diye.
Küfre sokacak bir sözü anlamadan veya anlayarak sen tıkladın mı, dedin mi? Eskiden mesela ayet-i celile Allah'ın ayetleriyle alay edenlerle bir arada durmayın. İnneküm izen misluhum. Siz de onlar gibisiniz buyuruyor.
Evet, evet.
E bu zamana ayet uyarlandığında retweetlemek, küfür sözünü, müstehcen bir şeyi buna dahil olmuyor mu hocam?
Allah. Değil mi?
Yani illa tiyatroya mı gitmek lazım? Orada şeriatla alay eden bir sahneden dolayı günaha girmiş olmak için. Hayır, yüz sene önce öyleydi.
Bugün böyle.
Bugün cep telefonundan yapılıyor bu. Ee, Müslüman seviyesi belli insan, Kur'an seviyesi. Ahlakı örnekli insan, peygamber ahlakı aleyhissalatü vesselam. Müslüman gelecek endişesi olan birisi. O geleceği ahiret, emeklilik değil. Öyle bir gelecek endişesi var Müslümanın. E, bu hassasiyetlerle Müslüman her şeyi paylaşıyorsa, burada bu hassasiyetlere rağmen paylaşıyorsa bir boşluktan kaynaklanıyor diyoruz. Neden? Yani toplumda bir yeri yok.
Evet.
Toplumda kimsenin ona itibar ettiği, yani Nasrettin Hoca'nın düğüne gitmiş de kürkü yok diye kimse ona buyur dememiş ya, sonra kürk giymiş gelmiş. Yani ben gitsem kimse beni çağırmaz, kimse görmez. Aman takipçim olsun, aman bir fotoğraf paylaşayım, aman parazit bir iş yapayım, dikkat çekeyim.
Evet.
Çocuk da böyle yapıyor. Misafirler gelince onunla kimse ilgilenmiyor. Gidiyor inadına misafirlerden birinin işte gömleğini aslıyor, bardağını deviriyor. Aa sen burada mıydın deniyor ya çocuğa. Dikkat çekiyor çocuk.
Evet.
Yani biz çocuk değiliz ki ama. Niye dikkat çekelim ki? Meleklerin dikkatini hep çekiyoruz zaten.
Evet.
Hep meleklerin <laughs> kontrolü altındayız. Yani Müslüman bir insan ben bilineyim diye fotoğrafa muhtaç olmamalı.
Evet.
Sosyal medyaya muhtaç olmamalı. Her söze karışma ihtiyacı hissetmemeli. Şimdi WhatsApp grubu diyorlar. WhatsApp grubunda iki kişi bir şey konuşuyor. Senin farz mı karışman? Karışma ya.
Şu yüz kişinin bulunduğu bir WhatsApp grubuna bir iki tanesine yanlışlıkla rica ettiler, girdim.
Evet, evet.
Elhamdülillah haftası dolmadan kurtardım kendimi. Kusura bakmayın, selamünaleyküm deyip çıktım. Çünkü bakıyorum birisi bugün hava güzel diyor. E, elhamdülillah dedik gitti. Yok aslında güzel değildi, Afrika'da yağmur yağıyormuş da. Herkes karışıyor. Her konuda herkes uzman. Boşuz çünkü.
Ya.
Zikrullah ile dolması gereken vaktimiz var. Hatta para kazanmakla dolması gereken vaktimiz var. Tamam, para kazanalım. Helalinden rızkımız artsın.
Tabii.
Birikimimiz artsın. Daha maişeti rahat bir aile olalım. Yani rızık kazanma konusunda, ahiretle ilgili işler yapma konusunda, vakit israfı konusunda, e, Müslümanı incitmeme konusundaki ana hassasiyetlerimiz zayıflamamış olsaydı, bizi filan grup, filan medya, filan sosyal medya alıp sürükleyemezdi.
Evet.
Boşlukta bulunduk. Hep örnek veriliyor ya, elin cebinde karlı havada yürürsen kolay düşersin. Yani elin cebinde ıslık çalarak yürünmez ki.
Tabii.